Şu neredeyse laboratuvarlarda insan yaratacağını düşünen Avrupa, faizi ve zinayı hayat gerçeği haline getirdiği için dünyayı sömüren, namusu imha eden Avrupa ve onun kültürü olan Batı'nın bütünü, şu Orta Doğu'da, Myanmar'da, Afrika'da anne sesini senelerdir bağırdığı halde onu duyacak bir anne ve baba bulamayan milyonlarca Allah'ın yarattığı yetim kulun çığlığını ortaya çıkartan zalim Avrupa, denizin ortasında boğulmuş 1 yaşında 2 yaşında bebeklerin ceset olarak karaya vurduğu dünyanın devletleri, ey zalim birleştirilmiş milletler ve ey onlara hayran olan, onların peşinden kör taklitle gitmek isteyen, sömürülmekten, iffetini ucuza göndermekten, bir alim bir hoca Kur'an'da Allah diyor ki kadınlar için deyince, kendisi de güya tesettürlü olduğu halde Kur'an'a ve Allah'a, şeriata saldıranlar, ey dünya, ey ilahum Allah, var mı Allah'tan başkası şimdi? Var mı? Emmen yucibul multar, paçalar tutuşunca kim var Allah'tan başka yardım edecek?